Bir Süleyman amca vardı. Kumrulu Mescidinde cuma namazları kılar. Erken gelirdi. Kehf suresini okur, Yasin suresini okur, rahlenin başında geçmişlerine bağışlar, duayı yapar. Hasan Efendi kürsüye çıkınca vaaz için Fatiha deyip duayı dinlemeye başlardı. Anlatıyorlar, çok cömert bir adammış. İlim talebelerine gelir, zarfın içerisinde yardım, hayırda bulunur. Her talebe zarfı açınca ne kadar az verdi demez, herkes aa ne kadar çok verdi dermiş. Vallahi bana nasip olmadı ama o dönemin talebeleri hep aynı şeyi söylüyor. Hocalar da aynı. Zarfı açıyorduk diyor. Aa ne kadar çok verdi. Hep böyle taaccüp ederdik. Hasan Efendi'ye dermiş ki, hocam bir yerde hayır olur, bir yerde ihtiyaç olur da eğer bana duyurmazsanız hakkımı size helal etmem derdi. Böyle hayırsever birisiydi. Camide Fatiha'yı okudu, dua, affen duasını yaparken dizüstü Hoca Efendi kürsüye çıkmış. Bir ara başı Kur'an-ı Kerim'in üzerine kondu. Elleri açık, Kur'an-ı Kerim açık, yüreği de açık. Başını mushafın üzerine koydu. Namaza kalkıyorlar, Süleyman amca kalkmıyor. Bir de baktılar ki ruhunu teslim etmiş. Ruhunu böyle teslim etmiş. Acaba sonumuz nasıl olacak? Allah Celle Celaluhu bize ibadet ederken değil, davet ederken ölümü nasip etsin. Biraz şaşırdınız galiba. Aminde tereddüt ettiniz. Acaba ibadet ederken mi, hizmet ederken mi ölmek daha kıymetlidir? Söyleyin. Hizmet ederken. İbadet kendinizi kurtarmak içindir. Kendini kurtardıktan sonra ümmeti kurtarmak için koşarken, davet ederken ölürseniz o daha büyük bir mertebedir. Bakın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Son nefesinizde bile olsanız, elinizde bir fidan varsa ne yapınız diyor? Dikin. Ne demiyor bize? Fidanı atın, namaza durun, Allahu Ekber demiyor. Halbuki rahmetli Hızır Efendi camide şehit edilirken silah seslerini duyan bir derviş camide ne diyor biliyor musun? Anlatıyor. Ben diyor nama, silah seslerini duyunca hemen kalktım namaza durdum diyor. Namazdayken bari beni vursunlar diye. Mübarek namazdayken değil, savaşırken öleceksin. Harp meydanında kılıçlar çekildiği zaman namaza duran hiçbir delikanlı yoktur. Harp devam ederken, İslam'ın küfürle mücadelesi devam ederken, ümmetin çocukları cehenneme yuvarlanırken, ümmetin çocukları internet bataklığına itilirken, fuhuş bataklığına itilirken, küfrün menbaı, menşei, kaynağı olan müesseselerde ilim tahsili namına imanları alınıp satılırken, sen son nefesinde Allah Resulü fidanı at, namaz kıl demiyor. Namazı küçümsemiyoruz asla. İbadeti küçümsemiyoruz. Zikri küçümsemiyoruz. Ama ona bir şeyler katmamız gerektiğini hatırlatıyoruz. Namazı kılacağız. Son nefesimizde ibadet değil, davet derdinde olacağız. Nasıl ölmek istiyorsak, Risaletil Müsterşidin'de deniliyor ki, nasıl ölmek istiyorsanız, son nefesiniz nasıl çıksın istiyorsanız, o hale ihtimamı, o ibadete, o hale, o harekete ihtimamı çoğaltınız diyor. Ne yaparken, ne yaparken ölmek istiyorsak onu daha fazla çoğaltacağız. Eğer namaz kılarsan, namazda ölmek istiyorsan namazı çoğaltacaksın. Hayır, ben ibadetlerimi yaptığım gibi bu ümmeti cehennemden kurtarmak için uğraşırken ruhumu teslim etmek istiyorum diyorsan, o zaman peygamberlerle haşredilmeyi istiyorsun demektir. Saat